Sevgili dostlar merhaba. Hissemiz TRCAS Petrol. Haftalık grafikte bakıyoruz. Yükselen trend çizgisini kaybettiğini, tekrar kazanmaya çalıştığını burada görebiliyoruz. Tabii burası bir direnç oluşturuyor. Beyaz bölgede güçlü bir direnç bölgesi 25,70, 23,60. Bakın şuradaki fitilin uç noktası ve şuradaki fitiller destek bölgesi. Birleştirdiğimizde bu beyaz bölgeyi, direnç bölgesini elde ediyoruz. Zaten şu bölgede zorlandığını görebiliyoruz. Aynı zamanda da zaten trend çizgisini kaybettiği için yukarı atmak istiyor. Trend çizgisi burada direnç oluyor. Şimdi olumlu senaryoda beyaz bölgeyi, trend çizgisini aştığını düşünelim. Bollinger orta bandına ulaşmış olacak. Buradaki fiyat boşluğunu da almış olacak. Kabaca 27, 27,10 gibi. Devamında tekrar bir geri çekilme. Bu sefer trend çizgisi destek olarak çalışacaktır. Ardından bir çatı hareketi, buralarda zikzaklar görülebilir. 31,94, 32,20 olumlu senaryoda yukarıda direnç olarak çalışacaktır. Peki olumsuz senaryoda neler olabilir? Burada basit hareketli ortalamalar var. 55 haftalık basit hareketli ortalama direnç olarak çalışıyor. Bakın beyaz bölge, trend çizgisi, 55 haftalık basit hareketli ortalama. Yani bu üçlü baş ağrıtıyor. Çok güçlü direnç bölgesinde TRCAS Petrol. Aşabildiği takdirde fiyat boşluğunu çabuk alır. Yani 27, 27, 10 gibi çabuk gider. Dediğim gibi devamında belki çatı hareketi, zikzaklar olabilir. Olumsuz senaryoda 90 haftalık basit hareketli ortalamayı kaybettiği takdirde bakın olumsuz anlatıyorum. 17,68, 16,26 görülebilir. Güçlü bir ihtimaldir. 90 haftalık basit hareketli ortalamanın kaybı halinde güçlü bir ihtimaldir. Buralar görülebilir. Ardından 14,36, 10,64 buranın kaybı halinde. Burada güçlü alımlar gelebilir ama yine de her ihtimale karşı burası da düşünülmeli. Nasıl ki 25,70 şuradaki fitil bakın uç nokta ve taban 10,64 tabanı bakın nasıl ki buradan sert bir düşüş yaptıysa, nasıl ki şuradaki zirveden buraya sert bir düşüş yaptıysa kabaca 32 bölgesi diyelim. Pekala burası veya toparlayamazsa, satış devam ederse burası pekala görülebilir. Williams yüzde aralığına baktığımızda aşırı satım bölgesinden şöyle bir kafayı çıkarmış ama yönünü tekrar aşağıya çevirmiş. Yani haftalıkta bakıyoruz. Satış baskısı devam edebilir. <clears throat> Umarım açıklayıcı olmuştur. Olumlu senaryoda yukarı yönlü bir harekette ilk etapta fiyat boşluğunu ve daralan yapının çatısını 31,94'ü 32,20'yi anlattım. Olumsuzda da destek olarak çalışan 90 haftalık basit hareketli ortalamanın kaybı ve kademeleri belirttim. Gerisi sizde arkadaşlar. Bu hissede maliyet düşürmek isteyen olabilir. Sıfırdan girmek isteyenler olabilir. Kendi risk yönetiminizi kendiniz yapacaksınız. Ben sadece şunu söyleyebilirim. Eylül ayında, şurada Eylül ayının çıkmasına az kaldı. Aşağı yukarı ben son 1,5-2 aydır bunu söylüyorum. Eylül ayında işlem açmayın. Eylül ayı bir geçsin. Ekim'i de bir takip edin. Bakın, gerekirse Ekim'de de işlem açmayın. Aceleci olmayın. Hiçbir şeyin şu an uçup kaçtığı yok. Sabırlı olun. Mesela bu hisse özelinde şu kademeler, değil mi? Oldu da görüldü. Şimdi aceleci davranıp buralarda işlem açsan, şuralar görülse, değil mi? Yazık değil mi yani? Parana yazık değil mi? Psikolojine, parana. Zaten yayman lazım paranı da ama bizim Türk yatırımcısı maalesef alım yapacaksa, mesela diyelim ki bu hisse özelinde diyelim 100 bin liralık alacak, hepsiyle alıyor. Tek kalemde. Ama halbuki zamana yaysa, değil mi? Mesela en kötü ihtimalle 15 günde bir, mesela hiçbir şey bilmiyorsun. Yani yoğun çalışıyorsun, ekrana bakamıyorsun, takip edemiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Grafiklerden de anlamıyorsun, destek direnç geç. En kötü ihtimalle bak, hiçbir şey bilmeyen birisi için söylüyorum bu arada. 15 günde bir alım yapsa 100 bin lirası, değil mi? 15 günde bir 25, 25, 25, 25 şeklinde. 4'e bölse 15 günde bir alım yapsa 60 güne yaymış olacak 100 bin lirasını. 4 farklı kademeden 15 gün arayla bir de 4 farklı kademeden alım yapmış olacak. Bu bile hiçbir şey bilmeyen birisi bakımından riski çok iyi yönetmektir. Bakın, anlayanlar için bir şey demiyorum. Ama herkes bilmek zorunda değil. Bakın, bu strateji inanın sizi korur. Ama maalesef özellikle küçük yatırımcının, diyelim TRCAS Petrol alacak, 100 bin liralık alacak, gidiyor pat diye alıyor mesela. Bu sefer de canı yanıyor tabii. Neyse, yukarıdaki senaryoyu ve aşağıyı anlattım. Gerisi size kalmış. Her bir birey kendi risk yönetiminden kendisi sorumludur. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.